Apple MacBook Air'ınıza Bootcamp ile yüklediğiniz Windows'un giriş şifresini, yani login password'unu unutursanız nasıl şifrenizi resetleyip kurtarabilirsiniz? MacBook Air'ınızın Windows açılış şifresini herhangi bir sebepten dolayı hatırlayamazsanız işiniz diğer bilgisayarlara göre biraz daha zor. Diğer dizüstü bilgisayarlarda Hiren veya ophack gibi Linux tabanlı uygulamalar ile çok basit bir şekilde şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Ama işin içinde Apple varsa, macOS varsa bu yöntemler işe yaramıyor maalesef. Çünkü MacBook Air Windows'a login olmadan yönetici yetkisini vermiyor size. Çözüm varsayılan haliyle işimize yaramayan login ekranındaki erişebilirlik seçeneklerinde. Peki nasıl yapacağız? Öncelikle MacBook Air'ımızı yeniden başlatıyoruz. Açılışta alt tuşuna basılı tutuyoruz. Windows kurulum U S B'mizi MacBook Air'ımıza takıyoruz. Kurulum medyamıza ok tuşlarıyla gelerek Enter ile onaylıyoruz. Şimdi ben size bu videoyu hazırladım. Siz de bana beş saniyenizi ayırın. Bu tarz videoları daha fazla yayınlayabilmem için beğenin ve abone olun. İleri seçeneği ile ilk adımı geçiyoruz. Alt taraftaki bilgisayarınızı onarın seçeneğini seçiyoruz. Sorun gider seçeneğini seçiyoruz. Komut istemi seçeneğini seçiyoruz. Açılan komut istemi penceresinde ekranda görünen komutları sırasıyla yazıyoruz.
Devam seçeneği ile Windows Login ekranına geri dönüyoruz. Sol alt taraftaki erişilebilirlik seçeneklerine tıkladıktan sonra gelen yönetici desteği ile komut isteme ekranı on beş yirmi saniye içinde kapanacak. Bu yüzden biraz hızlı olmanız gerekiyor. Teknominal yazan yere sizin kendi Mac'inizdeki kullanıcı adını yazmanız gerekiyor. Değiştirdiğimiz yeni şifreyle Windows'unuzu açabilirsiniz. Eğer siz komutları yazmadan C M D ekranı kapanırsa aynı işlemleri tekrar yaparak şifrenizi değiştirebilirsiniz. Zaten birkaç denemeden sonra komutları ezberleyip aklınızdan girersiniz C M D ekranına. Login ekranındaki erişilebilirlik seçeneklerine tekrar tıklayalım. Butonun varsayılan değerlerine döndüğünü görelim. İlk hali gibi standart erişilebilirlik seçenekleri. Ama biz zaten şifremizi yenilemiştik. Başka videolarda görüşmek üzere.